Merhaba arkadaşlar, Bursa'nın herkese sevgi ve saygılarımı sunuyorum sevgili dostlar. Evet, 28 Mart Cuma Bursa yarış programımızda tekrar sizlerle beraberim. Evet, beraber olmamızın nedeni herkesin tarafından bilindiği gibi sahadaki arkadaşlarla görüştüğümüz zaman elimize bir kurgu geldi. İki bankolu bir kurgu geldi. Alternatif bankolar var sevgili dostlar. Yani pek para verecek gibi görünmeyen bir program karşımızda. Tabii ki sahadaki arkadaşların görüşleri bu şekilde ama tabii ki abi yanılabiliriz. Tabii ki atın o anki ruh halini bilemiyoruz. Baktığımız zaman pırıl pırıl görünüyor ama sağa çıktığı zaman yani eksik de koşabiliyor. Bizler de yanılabiliyoruz ama bizim net tuttuğumuz isimleri sizlerle paylaşmak istiyorum sevgili dostlar. Sahadaki arkadaşların görüşleri şeklinde olan bir kurgu var. Hemen paylaşalım. Birinci koşuyu pas geçiyoruz. Zaten 7 plasa başlıyor. Bizi ilgilendiren konu ikinci koşu altılı ganyan olacak. Şartlı 3, 4 ve yukarı Araplar 1200 kum, 12 safkan yer alacak. Evet abi dediler, mesafenin kısa oluşu burada süratli isimlerin hepsinin bir araya toplandığını görüyoruz. 3 nolu İlayda Tay, İlaytay Görkem Özçelik de ilk tercih olarak elimize ulaştı. Sonra bir nolu Aslan Soylu Ali Yıldız'a bekleme işi yapıp son düzlüğe rahat bir şekilde çıkıp atlayabilir. Dikkat dediler. Sonra 5 nolu Safkan Uzun Dalga Vedat Abiş'le, 6 nolu Gündüz Düşü, o da önlerde boş kaldığı takdirde kendinden sıkça söz ettirecektir. 12 nolu Vizigold burada Apranti arkadaşımız da Yiğitcan Gökçe eşliğinde gerçekten Yiğitcan da bu aralar iyi gidiyor. Sevdiğimiz bir arkadaşımız. 52,5 kiloyu da yakalamış Vizigold'la. Dikkat diyeceğiz. 6 günlük bir arası var ama abi etkilenmeyecektir. İstanbul'da, Antalya'da yaptığı son işleri zaten görüyoruz hep birlikte. Bursa'ya geldi, hazır geldi. Biz etkili koşmasını bekliyoruz. Yani Bursa kumunda yani baktığımız zaman abi kazanamayan bir safkan ama Bursa çiminde gerçekten farklı koşan bir isim. Yarın Vizigold Bursa kumunda ilk birincine uzanabilir. Çok dikkat edelim. Burada bir isim var ki abi aradan sonra yarış görecek olan 228 günlük aradan sonra pistlere dönecek olan bir isim var. O da Kaşmirtay. Cemal Tun eşliğinde piste çıkacak. Eğer burada biz abi bomba arıyoruz, sürpriz arıyoruz hangisi derseniz 11 o Kaşmirtay geldi sevgili dostlar. Bu safkana da dikkat dediler. Yani bu kadar at yazmışken 11'de ilave yapabiliriz sevgili dostlar.
ısrarla önerilen, üstüne vurgu yapılarak söyleyen 11 nolu Kaşmir Tay oldu. Sıralama 3, 1, 5, 6, 12 ve 11 şeklinde. Evet, geçelim bir diğer koşuya. Üçüncü koşu maiden bir koşu, 4 yaş Araplar 1400 metre kum 8 safkan yer alacak. Evet, hava şartlarına baktığımız zaman hava kapalı ama ara ara güneş çıkıyor sevgili dostlar. Hafif yağış da olduğunu yani belirttiler. Ama daha yağış maaş görünmüyor. Tabii ki hipodrom tarafında biz Osman Gazi tarafında oturuyoruz. Hipodrom Nilüfer tarafında. Yani orada da beklentimiz yani yağış olmayacağı yönünde ama arkadaşlar eğer abi hafif bir serpinti olursa burada pisti ıslak bulursa burada 3 nolu Anadolu Parsı Selim İpek'le çok dikkat etsinler dediler. İlk tercihte önerdiler. Sonradan 5, 1, 2 ve 4 şeklinde oluşan bir sıralama oldu. Tabii ki burada Yeninoğlu Kiraz Can da kuponlarda olması gereken son isim olarak elimize ulaştı. Son iki aya biraz temkinli geçildi. 3, 5, 1, 2, 4 ve 7 şeklinde. Evet, geçelim dördüncü koşuya. Kısa vade 7, 4 ve Kore İngilizler 1800 metre kuma çıkacak 8 safkanımızın mücadelesini izleyeceğiz. Evet abi, burada ekürler. Yani Patrick Walding bağlasan durmaz, çıkıp liderliği alacaktır ama Kontaç burada çok tuttuğumuz bir isim. Vera işte sabırla bekleme yarışı yapıp o da tabii ki ekürüsü gibi önlerde hamlesini yapacak ama o kadar da bir sürate vurmayacaktır yarışı. Vera işte bekleme yarışı yapıp 7 nolu Kontaç'tan, yani ekürlerden 7 nolu safkanı biz burada net banko olarak kuponuza işaretleyeceğiz. Bizim gün üzerinde ilk bankomuz burada olacak. Dördüncü koşuda dediler sevgili dostlar. Evet, rakip hanesinde kimler yazılır dediğim zaman yani ekürler gelmediği takdirde burayı bulmak zor. Buraya ancak kapatıp geçen arkadaşlar bulabilir dediler arkadaşlar. Bunu söyleyeyim. Yani bir iki isim, hangi isimleri ön tarafa çıkartırsınız dediğimiz zaman 6 ve 4 nolu safkanlar birazcık sırıtıyor. Tabii ki buna da 5 nolu safkan Görkem Özçelik'le ilk defa buluştu abi. Son koşusunda 2000'i kazandı. Yani bu mesafede bir ikinciliği 1900'e kazanan. Yani 4-5-6 diyebiliriz dediler. 4-5-6 rakip hanesiyle görülen isim ama 7 nolu Kontaç Ekürlerin bu koşuyu kazanmasını bekliyorlar. Banko isimler.
isim olarak elimize ulaştı. Evet, geçelim bir diğer koşu, zaten Bursa'nın kalesi olarak görünen %79'a varan bir oynama oranında 1.05'e koşacak olan Prens Levent kısa vadeli 7 yarışta 5 safkan yer alacak. Yani koşuya şöyle baktığımız zaman 5, 4, 2, yani tam onun mücadelesi. Yarışı fazla önlerde kabullenmeyecektir tabii ki. Ama net bir birinciliğe yine imzasını atacaktır. Belki kolay olmaya da bilir yani imza atması ama Prenses Levent'in normal şartlarda rahat bir birinciliğe uzanmasını biz tabii ki bekliyoruz burada abi. Bizim ikinci net bankomuz, hatta Bursa'nın kalesi olacak zaten. Prens Levent deyip kenara çekileceğiz. Bizim ikinci net banko ismimize burada oldu Prens Levent. Evet, 6. koşu şartlı 5, 4 yaşlı Araplar 1400 metre kum 5 safkanın mücadelesini izleyeceğiz. Evet, burada koşuya baktığımız zaman abi Alaaddin'i sıkıştıracak bir isim görünmüyor zaten burada. İbrahim Sefa Söğüt eşliğinde ilk defa kendisinde buluştu. Genelde biliyorsunuz Bursa, Kocaeli olsun, İstanbul olsun, İzmir son iki yarışı İzmir'de, Çim'de de kazandı. İstanbul Sentedi'nde iyi koşular çıkarttı, kazandı. Kocaeli'de aynı şekilde. Yani baktığımız zaman Bursa'da birinciliği yok bu safkanın abi. Ama çok formda gireceği bu koşuda bizim ilk tercihimiz olacak. Biz bunun yanına rakip hanesine gördüm. İki nolu Biba yaptığı son iki yarışını harika koşular çıkarttı. Muhammed Mirbilgin'le Bursa'da üst üste kazandı. Şimdi ilk defa Vedat Abiş'e teslim edildi. Çok formda, Alaaddin'e ciddi rakiptir 2 ve de 5 nolu Sürertay'a da Onur Yıldız'da 46 günlük aradan sonra bir inçlik yarışı yapabilir. Çok çok dikkat diyebileceğimiz bir isim oldu abi dediler. 1, 2, 5 burası için kapalı olduğunu düşündüler. Bu safkanların mutlaka kuponlara ilave yapılması gerektiğini tercih olarak söylediler. Tabii ki Alaaddin 1-2 adım önde tutuyorlar ama burada risk alma gerek yok. Zaten iki bankomuz var abi. 1, 2, 5 bizim sıralamamız dediler. Evet, geçelim son koşuya. Satış 1, 4 ve Kore İngilizler 1400 metre kum 14 safkan yer alıyor. 1 nolu Çavdarlı ve 2 nolu Şah Baba ekür olarak piste çıkacaklar. Evet, burada Obrado. Zaten baktığımız zaman 10 yaşında olan bir isim. Gerçekten kim alırsa alsın bu safkanı ilgilerine yine kazandıran bir isim. Tabela içerisinde devamlı kendini bulan öyle yarışlar kazanan bir Obrado gerçeği var burada. Yani bu grubun kat kat gömlek gömlek üstünde bir alternatif banko olarak değerlendirebiliriz. Ha tabii ki Gelmediği takdirde sık koşturulan bir isim. Gelmediği takdirde burada Obrado'nun gelmediği takdirde burası çok çok zora girecek bir koşu. Biz burayı çok kalabalık geçtik abi. Yani biraz sürpriz aradık. Çünkü yarışlar dediğimiz gibi burada Obrado'nun gelmesi, burada Alaaddin'in gelmesi, Prenses Levent'in, Ekürler'in gelmesi zaten altılı para vermeyecek gibi görünüyor. Ama biz son ayağa hem kuponumuzu getirip hem de son ayakta tek bir isme bağlamak istemedik. O yüzden mislilik kurgu yapacak arkadaşlar, yani dörtlü bahisi misli oynayacak arkadaşlar için tabii ki geçerli bir seçenek olacak Obra'da. Dörtlü bahisi misli başlayalım. Biz misli oynuyoruz diyecek arkadaşlar. Yani burada 7 nolu Kontaç, 1 nolu Prens Levent, 1 nolu Alaaddin ve de 8 nolu Obrada'ya bir misli dörtlü bahis de yapabilme seçenekleri var abi dediler. Ama biz burada sonradan yani Obrador'un yanına 2, 7, 4, 5, 3, 11, 6 ve 9 Pamukkale olarak değerlendirdiğimiz bir koşu oldu dediler sevgili dostlar. Evet, Bursa'dan elimize ulaşan, Bursa Hipodromu'nun içindeki arkadaşlara görüştüğümüz zaman elimize ulaşan safkanlar bunlar da sevgili dostlar. Hem bize anlatım olarak da söylenen şeyleri ben A'dan Z'sine kadar sizlere söylenen şeyi aktardım. Tabii ki son karar sizlerin. Herkese bol şanslar diliyorum. Yazdığımız safkanların ayakları düz basın, ganyan olsun. Allah'a ısmarladık. Herkese bol şanslar.